Merhabalar arkadaşlar, Crypto Peak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Peachfolio inceleyeceğiz. Genel incelesini yapacağız. Bu video öncelikle bir resim tavsiyesi değildir. Her videoda olduğu gibi projenin detay incelesini yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Açma kısmında web site bağlantıları bulunuyor. Açma kısmından sosyal medya ve web site bağlantılarına ulaşabilirsiniz. Ee, web siteye girebilirsiniz. Evet, e, ilk önce sosyal medya hesapları başlayalım. Açıklama kısmında Telegram grupları bulunuyor arkadaşlar. Açıklama kısmından Telegram gruplarına katılabilirsiniz. E, Telegram grubuna katılarak e, proje hakkındaki yapamadığınız veya aklınızdan soruları kendilerine sorabilirsiniz. Bu konuda yardımcı olacaklardır. dört bin iki yüz yetmiş bir üyeleri varmış ve dört yedi yüz yirmi bir de e, online'ları var şu anda. Evet, devam edelim. Burada arkadaşlar e, Twitter hesapları var. Twitter hesaplarından güncel e, paylaşımlar yapıyorlar. Burada çekilişler vesaire düzenliyorlar. Burada bakın e, Peachfolio üzerinden beş bin tane download olmuş diyor. Ee, burada proje hakkındaki güncel paylaşımlar, update'ler falan paylaşılıyor. Buradan takip edebilirsiniz. Devam edelim. Ee, şurada PancakeSwap üzerine listeleniyor. PancakeSwap'e tıklayarak giriyorsunuz. Şuradaki de e, ağı kopyalayarak satın alımınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya yapıştırmanız yeterli. Import diyorsunuz. V C Scan'ı açalım. Unset dediğiniz zaman bir B N B'ye bu kadar e, Peachfolio alabiliyorsunuz arkadaşlar. P C H F olarak da kısaltımı varmış. Devam edelim. B S C Scan üzerinde de üç bin kırk dokuz tane adresi bulunuyormuş arkadaşlar. on yedi bin iki yüz seksen dokuzda transfer işlemi yapılmış. Son işlemler de burada yer alıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son satın alımlar. yirmi yedi saniye önce bir tane alım olmuş. Evet, Coin'imiz CoinGecko üzerine listeleniyor. CoinGecko üzerinden satın alabilirsiniz. bir dolar yaklaşık beş yüz beş tane e, ediyormuş Peachfolio. CoinGecko üzerinde de listelenmesi gayet güzel. Devam edelim. Evet, e, arkadaşlar bir tane mobil uygulamamız var arkadaşlar. Mobil uygulamamızda e, App Store ve Google Play üzerinde bulunuyor. Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Bakın e, yüz seksen iki tane indiriyor. Gayet iyi duruyor. P G iki üzerinde burada e, satın, zaten bir video izleteceğim az sonra arkadaşlar. Videoda uygulamanın detayları var. Nasıl hesap kuracağınız vesaire. Onlara da bakacağız. Gördüğünüz gibi Peachfolio'nun Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Aynı şekilde App Store üzerinde de var arkadaşlar. App Store üzerinde de indirebilirsiniz. Ee, App Store e, üzerinden de Apple cihazlarınıza kullanabilirsiniz.
iPhone resimleri var. Evet, video geçelim. Program hakkındaki video gösterelim. Detaylara başlamadan önce şu şekilde. Burada e, wallet ekliyorsunuz arkadaşlar. E, wallet'ınıza vermek istediğiniz e, ismi koyuyorsunuz. Ve B E P yirmi wallet'ınızı koydunuz. Burada direkt e, otomatikman cüzdanınız geliyor gördüğünüz gibi. E, manuel eklemenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Burada tokenları görebiliyorsunuz. B E P yirmi tokenlarına ve grafiklerini arkadaşlar. Bakın burada chartları da görebiliyorsunuz, grafikleri. Son bir saat, dört saat, on iki saat olmak üzere. Burada Average Paid bölümü var. Burada profilinizi görebiliyorsunuz ve e, yaptığınız trade'leri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada total volume'ünüz var. E, tokenları da kapatabiliyorsunuz. Direkt hepsini de kapatma var. Ve scam tokenlarını da otomatik remove'luyor. Burada Promote Tokens var. İzlemek istediğiniz watchlist bölümü var. Burada yüzde kaç düşmüş vesaire. Ve arkadaşlar en çok artış yapanlar da var burada gördüğünüz gibi. Ve en çok düşenler var. Bu gayet güzel bir özellik. Burada roadmap ve e, oylamalar var, voteler var. Günleri yazıyor gördüğünüz gibi. Profiles and Lose Trade Statements bölümü var. Burada da profil ve lose'larına bakabiliyorsunuz. Burada temayı da değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik. Ee, siyah temada kullanmak isteyenler siyah temada da kullanabiliyor. Display şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Tema değişikliği çok güzel. E, bence gayet güzel bir özellik olmuş. Burada da doksan tane ülke de var. Burada Türk lirası da var gördüğünüz gibi. T R de var gördüğünüz gibi. Bu gayet güzel. Evet, ayarlar kısmı bu şekildeydi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi wallet'ınız var. Wallet kısmı var. Bu slide actions bölümü var. Wallet'lar var, B C G vesaire formatlarını gösteriyor. Number bölümü var. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın burada dil bölümü varmış. Şu anda sadece İngilizce ama haftaya e, gördüğünüz gibi bir sonraki ilerideki güncellemede Spanish, Hindi ve French ve Dutch gelecektir. Umarım ileride Türkçe de gelir arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle gelir zaten ileride. Bu arada gayet güzel bir uygulama, başarılı. E, kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, videomuz bu kadardı. E, pro- program hakkındaki bilgileri de edinmiş olduk. Evet, iki üç tane resim göstereceğim sizlere. Bakın burada e, August e, Events Roadmap'i var. Burada yapılacaklar var. Token e, Utility News gelecekmiş. Yeni dil paketi geliyor. Bir sonrakinde de e, yeni dil paketinde bakın Türkçe de geliyor. Gayet güzel arkadaşlar. Türkçenin gelmesi cidden güzel ve Ethereum Network'ü de gelecekmiş. Şu anda B E P yirmi Network'ü var. Binance Smart Chain Network'ü var. Ethereum Network'ü de gelecekmiş yirmi dokuzunda gördüğünüz gibi. Evet, şurada da Peachfolio'nun şeyi var. Burada paketler var. Burada Wallet Tracking Bronze'da bedava, ücretsiz de kullanabiliyorsunuz. Ee, Basic Wallet Tracking varmış. Track Ultimate Wallet varmış ve Accepting Future e, Blockchain Web Apps bölümü var. Burada Silver paketi elli dolar, Gold paketi yüz dolar ve Diamond paketi iki yüz dolar olarak geliyor. Burada ona göre özellikler geliyor. Diamond paketinde bütün özellikler var. Price alert'lar var, rug checking'ler var, New Features e, voting'ler var. Trade Statements var. Profit Lose per Wallet var. Price alert çok güzel. Bu şekilde. Evet, web site incelemesine geçelim. Web sitede Türkçeden çevirem arkadaşlar ilk önce. DeFi arkadaşınız, tüm DeFi belirteçleri tek bir yerden takip edin. Harika alım satımlar yapmak için ihtiyacınız olan bilgilere parmaklarınızın ucunda. Burada e, web site e, e, iOS ve Android linkleri var. PancakeSwap'e yönlendiriyor. Peachfolio nedir? Peachfolio merkezi olmayan finansal e, DeFi portfolyonuzu takip etmek için ücretsiz bir uygulamadır. Kripto para jetonlarınızı mevcut değerinde bir kolay konumunu görün ve bilinçli kararlar vermek için işlemlerinizi en iyi şekilde yararlanmak için ihtiyaçları olan tüm verilere erişin. Burada e, bir review e, videosu var Peachfolio için. Onu da izleyelim. Token screen bölümünü gösteriyor. Evet, gördüğünüz gibi bir review videosuydu. Burada e, en çok sorulan sorular bölümü var. Peachfolio nedir? Şeffaflık yaprağı merkezi olmayan finansal portfolyo takip uygulaması DeFi kripto para biriminin belirtecinizi mevcut değerini kolay konumda görmenizi sağlar. Bilgi karar vermek ve işlemlerinizi en iyi şekilde yararlanmak için ihtiyacınız olan tüm verilere erişebilirsiniz. Neden bir DeFi portfolyo takipçisi isteyeyim diyorlar. Burada bir soru var. DeFi jetonlarınızı yatırım yapmaya başladığınızda birkaç büyük sorun hemen fark edersiniz. Cüzdan gibi MetaMask veya Trust Wallet'a sahip olduğunuz DeFi token miktarlarını gösterir ancak genellikle jetonun gerçek dolar değerini göstermez ve mümkün olsa bile şu anki fiyatı değil. Almak veya satmak doğru zaman arıyorsanız saatlerce harcamak zorundasınız. Kripto takas fiyatını izliyorum. Bir grafik izleme tercih ederseniz Diğer sitelere veya uygulamalara gitmeniz gerekir. Neden çok jeton sahibi olsanız nasıl yatırım yapmanız izlemek o kadar zor olur. Bir jeton fiyatını veya neden satın aldığınızı bile hatırlamanızı uzun zaman sürmez. Önemli bir kaydını tutmak için notlar eklemeniz harika olmaz mıydı? Jetonlarınızı birkaç mevcut piyasa değerini bilmeniz gerekiyor. Gerekiyor e, gibi başka bir siteye gitmeniz gerekecek PooCoin onu almak için. Evet. Yani bu liste size tanıdık geliyorsa ne kadar sinir bozucu olabileceğini anlayacaksınız. Bir de sizin hayal kırıklığına uğradık ve bu yüzden Peachfolio'yu yarattık. Burada uygulanan hangi özellikler olacak? Ücretsiz uygulamayı yükler yüklemez Peachfolio'nun işlemlerinin çoğuna erişebileceksiniz. Portfolyodan daha fazlasını elde etmenize yardımcı olmak için pro özelliklerini de oluşturduk. Bize bunları yayarken pro özellikler hakkında daha fazla bilgi bu alanı izleyin demiş. Ben varım, sırada ne var demiş. Daha fazla bilgiye ihtiyacınız var, Telegram ve heyecan gruplarından, Twitter gruplarından ulaşabilirsiniz. Portfolyonu yönetmek için güçlü özelliklerle dolu. Portfolyo analiz etmek için Peachfolio uygulaması pro özelliklerine erişin. Yeni uygulama özelliklere uygulamaları için Peachfolio uygulamasına oy verin. Portfolyonuz hakkında ayrıntılı P L P bilgileri alın ve Peachfolio jetonu. CoinMarket ve CoinGecko listeden yüzde bir maksimum işlem limitine korunmaktadır. Peachfolio uygulamasıyla ne yapılabilir? Ücretsiz Peachfolio uygulaması başlattığımız DeFi hayalinizi kolaylaştıracak ve de bir dizi harika özellik erişebileceksiniz. Yeni özellik ve kullanışlı pro özellikler ile düzenli güncelleme bekleyebilirsin. Birden fazla cüzdandan DeFi jetonlarınızı takip edin ve jeton değerlerinizi yüzde değişikliklerine görün. Günlük en büyük DeFi kazananlarını ve kaybedenleri görün. Fiyat uyarını ayarlayın ve ayrıntılı kar zarar raporunu alın. Burada wallet böyle bir örnek gösterilmiş. Evet, burada yol haritası var. Bunu ben zaten sonra resimden göndermiş, göstermiştim. Yol haritasına bakalım. Evet, e, detay fazla bilgi burada teknik inceleme bakabilirsiniz. Burası resim olduğu için burayı Türkçe'ye çeviremiyorum. Resim şeklinde. Bakın, beta app launch yapılmış, token launch yapılmış. CoinMarketCap listing, CoinGecko listing yapılmış. Google Play App Launch ve App Store Launch yapılmış. Bayağı güzel. Burada e, dil paketleri gelecek. Ethereum blockchain'e gelecek. Web app gelecek. Yani Google üzerinden kullanacağınız bir App Store. Profits ve Lose Reports gelecekmiş. Peachfolio Pro Launch gelecek. Bu özellikleri daha fazla olan ücretli kısım. Rug Checker, iki Blockchains ve Buy Community Vote'lar gelecek. E, Price Alerts gelecek. Fiyat uyarıları Audits gelecek. Live Token Charts gelecek. Canlı tablolar gelecek. Capital Gains Tax'ler gelecek. Tracking, Staking Farm'lar gelecek.
Swap tokens gelecek, stop losses ve limit orders gelecekmiş. Market Analytics ve Reporting, Social Media Crawler da gelecekmiş. Peachfolio'nun tüm cihazlar için kullanılabilir şu anda. yedi bin takipçileri ve altı bin de indirileri varmış. Şey, sohbete şimdi Telegram'a katılın. Telegram gruplarına arkadaşlar katılmayı unutmayın. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Açıklama kısmında web site bağlantıları bulunuyor. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.